thank <laughs> you ayrılık olmadan olmaz mıydı Ateş? Bir yolunu bulabilirdik. Nasıl döneceğiz şimdi buradan? Umut biterse hayat biter Ayşe. Çocuktum. Kötü bir rüyadan ağlayarak uyandım. Anne yerine hala diye ağladım. Halam bir daha korkmayayım diye bu kolyeyi verdi bana. Mikail dedi. Yardım istediğin her an gelir. Seni sevgiyle korur. Hiçbir şeyden korkmaz, yalnız hissetmezsin dedi. Ama boynundan hiç çıkarma. O günden beri ilk defa senin için çıkardım bu kolyeyi boynumdan Ayşen. Ben yokken korkma, üzülme yalnız hissetme diye bunun geçici bir ayrılık olduğunu hep hatırla beni unutma diye Yasemin ben sana çok bir soruldum ne kızım. Ne? Sesli mi oluyor? Bu kadar dökülmüşken gidersen kendimi toparlayamadım Yasemin. Ben de sana aşık oldum. Alo Ateş. Pencereye çık. Gerçekten mi? Ateş sen yoksa? Geldin mi yoksa? Ne zaman bir yıldız kaysa, gökyüzüne aşık yıldız bir anında parlar kayan yıldızı izleyen kişinin gönlünü aydınlatırmış. O yüzden mi yıldız kaydığı zaman dilek tutulurmuş? Evet. Dileği olanın yüreği aydınlansın diye. Ama yıldız kaymadı ki. Ayrıca kaysa bile benim dileğim tut. Hiçbir yıldız benim gönlümü aydınlatmıyor. Tamam, hemen karamsarlaşmayalım istersen. Şöyle yapalım. Şu an ne olmasını isterdin? Çatı katında olmanı isterdim. Bana beceriksizce çiçek uzatmanı. Ondan sonra o çiçeği düşürdükten sonraki suratındaki şapşal ifadeyi görmek isterdim. Belki birlikte bir direk tutarız. Tutamayız. Neden? Çünkü ayrı pencerelerden bakıp da aynı dileğin gerçekleşmesini bekleyemeyiz. Ayşe. Kapatmam lazım. Kolyeyi buldum mu diyecektim. और भेज